Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçada nisbet yası. Nisbet yası bir kelimenin sonuna eklenen şeddeli bir y harfidir. Sonuna geldiği kelimenin son harfinin harekesi esre yapılır. Sonuna geldiği kelimenin son harfinin harekesi esre yapılır. Bu şekilde elde edilen kelimeye ismi mensup denir. Bu şekilde elde edilen kelimeler bir kişinin bir yere, kişiye, işe nispet edildiği anlamına gelir. Söz konusu müennes ise Y harfinden sonra bir de T, kapalı T harfi getirilir. Mısır, ülke ismi Mısır. Mısriyyun, Mısırlı erkek. Mısriyyun, Mısırlı erkek. Mısriyetun, Mısırlı kadın. Mısriyetun, Mısırlı kadın. Mısriyyun, Mısriyetun. Tunus, Tunusiyyun, Tunusiyetun. Türkiye, Türkiyyun, Türkiyetun. Tayvan, Tayvaniyyun, Tayvaniyetun. Filistin, Filistiniyun, Filistiniyetun. Lübnan, Lübnaniyun, Lübnaniyetun. Katar, Katariyun, Katariyetun. Cümle içinde kullanım örnekleri. Ene Türkiyyun. Ene Türkiyyun, ben Türk'üm. Huve İtaliyun, o İtalyandır. Huve İtaliyun, o İtalyandır. Hiye Feransiyetun, o Fransızdır. Hiye Feransiyetun, Feransiyetun, o Fransızdır. Evet arkadaşlar, Arapçada nisbet yasını işlemiş olduk, öğrenmiş olduk. İnşallah bir sonraki konuda buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.